Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Ortaokulu 3. dönem sınavlarınız başlıyor. Önümüzdeki hafta sonuna randevu alanlar sınava girecekler. Önümüzdeki hafta sonu cumartesi günü sınava girecekler. Sınavınıza 2 gün kaldı arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sonuna randevu aldıysanız, yani Temmuz'un 6'sına 7'sine randevu aldıysanız, büyük çoğunluğunuz da bu tarihlere randevu almıştır. Çünkü randevu alırken öncelikle Temmuz ayının ilk hafta sonu karşınıza çıkıyordu. Bu tarihlerdeki randevular dolduktan sonra ikinci haftası karşınıza çıkıyordu. Yani geneliniz 6'sına 7'sine önümüzdeki hafta sonuna randevu aldı. Bir önceki sınavda olduğu gibi hafta içine randevu vermiyordu sistem. Sadece hafta sonlarına randevu veriyordu. Büyük ihtimalle çoğunuz bu hafta sonu sınava gireceksiniz. Önümüzdeki cumartesi pazar gireceksiniz. Sınavınız arkadaşlar 2 gün süre kalmış oluyor. Yarın perşembe, öbür gün cuma, cumartesi pazar sınava gireceksiniz. Sınavlarınızda şimdiden başarılar dileriz arkadaşlar. Sınav giriş belgeleriniz de çıktı biliyorsunuz. 24 Haziran'da yayınlandı. Sınav giriş belgelerinizi yanınıza almanız zorunlu. Sınava giderken mutlaka sınav giriş belgeniz yanınızda olacak. Öğrenci sayfanızdan alıyorsunuz. Zaten daha önceki videolarımızda bahsettik. İkinci dönem sınavına da zaten e-sınav sistemiyle girdiğiniz için sistemi artık biliyorsunuz, öğrendiniz. İkinci dönem sınavına girmeyip bu sınava girecek olanlar da tabii ki mutlaka vardır. İlk kez e-sınava girecek olanlar da vardır. Yanınızda arkadaşlar sınava giderken sınav giriş belgesini götürüyorsunuz. Bir de kimliğinizi götürüyorsunuz. Başka bir şey götürmenize gerek yok. Sınav giriş belgenizi öğrenci sayfanızdan alıyorsunuz. Sınav giriş belgenizi öğrenci sayfanızdan alabilirsiniz. Öğrenci sayfanıza giriş yaptıktan sonra sınav işlemleri kısmına tıklıyoruz. E-sınav randevusu al kısmına tıklayarak sınav giriş belgemize buradan ulaşıyoruz. Sınav giriş belgemiz bu şekilde arkadaşlar. Bilgilerimi yazdıra tıklayarak alabilirsiniz. Sınav giriş belgenizi yanınızda götürmeyi unutmayın. Sınav tarihiniz şurada. Hangi tarihte hangi saatte sınava girecekseniz sınav tarihi ve saati şurası arkadaşlar. Sınav giriş belgenizde yazıyor. Zaten bu tarihe randevu almışsınız ki burada o şekilde yazıyor. Hangi tarihe randevu aldıysanız burada onu görüyorsunuz. Hangi derslerden sınava girecekseniz de burada görüyorsunuz. Sınava gireceğiniz sınav salonu şurada. Adresi de sınava gireceğiniz sınav salonunun adresi de şurada yazıyor. Şuradaki bilgilere de mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Sınavdan en az 20 dakika önce sınav salonunda olmanız isteniyor. Sınava giderken yanınızda götürmeniz gerekenler sınav giriş belgesi, Kimlik götürüyorsunuz, geçerli bir kimlik götürüyorsunuz, yani fotoğraflı kimlik götürüyorsunuz. Kimliğiniz olmadan veya sınav giriş belgeniz olmadan sınava giremiyorsunuz. Bunun haricinde kalem vesaire götürmüyorsunuz. Kalem, silgi, kalem tıraş götürmüyorsunuz. Bunlar size sınav salonunda veriliyor arkadaşlar. Kalem, silgi ve de müsvedde kağıdı veriliyor. Bunun haricinde yasaklı olan şeyler de burada yazıyor. Yazılı sınavlarda yasak olan her şey, e-sınavlarda da yasak. Bunlara da dikkat edersiniz. Takılar özellikle çıkarttırılıyor arkadaşlar. Takılarınız varsa bunlara da dikkat edin. Orada sıkıntı yaşamamak için hepsini çıkarın. Şuradaki 5. maddeyi dikkatli bir şekilde okuyun arkadaşlar. Bunlar yanınızda olmasın. Kitaplarınıza mutlaka çalışın arkadaşlar. Kitaplarınızı en az bir defa başından sonuna kadar okuyun. Zaten kitaplarınız öyle çok kalın değil. Örgün okullarda okuyan öğrenciler gibi çok kalın kitaplarınız yok. Sizin kitaplarınız genelde özet şeklinde hazırlanmış gibi, örgüne göre özet gibi hazırlanmış sizin kitaplarınız. O yüzden rahatlıkla çalışabilirsiniz. Şimdiye kadar umarım çalışmışsınızdır. Özellikle son günlerde de biraz daha derslerinize ağırlık verin. Kanalımızda test videoları da paylaştık. Şurada soru çözümü test çöz oynatma listemizden test çözmek istiyorsanız soru çözebilirsiniz arkadaşlar. Şurada derslerin isimleri yazıyor. Burada olmayan dersler de yakında yüklenecek. 8. sınıfın tüm derslerini yükledik. 8. sınıf için Türkçe dersinden tekrardan bir video hazırlayacağız. Bugün yarın onu da yükleriz kanalımıza. Daha sonra 7. sınıfın dersleri gelecek ve diğer sınıfların da dersleri yavaş yavaş kanalımıza yüklenecek. Test çözmek istiyorsanız da buradan test çözebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki öncelikle kitaplarınızda çalışmanızı öneriyoruz. Kitaplarınıza çalıştıktan sonra biraz konu bilginiz olduktan sonra biraz da test çözerseniz bu işi rahatlıkla yaparsınız arkadaşlar. Rahatlıkla dersleri geçersiniz. Tabii matematik dersinde biraz zorlanıyorsunuz, İngilizce'de de zorlanıyorsunuz. Ancak diğer derslerinize ağırlık verirseniz arkadaşlar, diğer derslerinizin notlarını yüksek getirirseniz zaten iki tane dersi de ortalamayla geçebiliyorsunuz. Her sınıfta iki tane dersi ortalamayla geçme durumunuz var. Matematikle İngilizce'de zorlanıyorsanız da bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer derslerinize ağırlık verin. Diğer derslerinizin notlarını yüksek getirin. Ortalamanız yüksek olursa arkadaşlar iki tane dersi ortalamayla geçiyorsunuz. Ders kitaplarınız yoksa arkadaşlar, kitap alamadıysanız Açık Öğretim Ortaokulu'nun internet sitesine geldikten sonra şurada ders kitaplarınız var. Buradan kitaplarınıza ulaşabilirsiniz. Sınava hazırlık kısmına gelin. Burada ders kitaplarınız var.
Kitaplarınıza buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açık Öğretim Ortaokulu kitapları şurada. Bütün derslerin kitapları burada var. Mesela Fen Bilimleri dersine tıkladığınızda hangi dersi seçtiyseniz, Fen Bilimleri 7 dersini diyelim bu sınav için seçtiniz. Buradan açıp kitabınızı PDF olarak okuyabilirsiniz. İsterseniz burada bakın, sizler için kolaylık olması için seslendirmeleri de var kitaplarınızın. Seslendirmelerini de dinleyebilirsiniz. Ünite ünite ayrı ayrı var. Kitabın tamamını tek seferde de dinleyebilirsiniz. Kitabın tamamının seslendirmesi de tek seferde var. Veya ünite ünite çalışıyor da olabilirsiniz. Buradan isterseniz sadece sesini dinleyerek de kitaplarınıza çalışabilirsiniz. Bu da sizler için bayağı bir kolaylık olmuş aslında. Hem de kitabı okurken biraz zorlanabilirsiniz. Okumakla zaman kaybedebilirsiniz. Dinleyerek daha güzel çalışırsınız, daha iyi anlarsınız. O yüzden seslendirmeler sizler için güzel olmuş. Tüm derslerde var. Din kültürüne mesela tıklayalım. Hepsinin bakın seslendirmeleri var. İsterseniz okuyabilirsiniz, isterseniz de seslendirmelerini dinleyerek kitaplarınıza, derslerinize çalışabilirsiniz arkadaşlar. Halk eğitimden kitap almadıysanız buradan tüm derslerinizin kitaplarına ulaşabilirsiniz. Burası resmi site olduğu için güvenle çalışabilirsiniz. Halk eğitimdeki kitaplarınızla aynı kitaplar. Üçüncü dönem sınavında hepinize başarılar dileriz arkadaşlar. Kanalımızdan videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Biraz abone sayımız da yükselsin. Videoları da izledikten sonra beğeni yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşmasına vesile olursunuz. Şimdiden teşekkür ederiz. Videolarımız gelmeye devam edecek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.